TEKNOFEST yarışları Körfez'de başlıyor. Körfez yarış pistinde düzenlenen tasarımdan teknik donanıma kadar en verimli araçların ortaya çıkmasının amaçlandığı TEKNOFEST Efficiency Challenge elektrikli araç yarışları elektromobil, hidromobil olmak üzere iki kategoride yapılacak.
Şunu da şöyle koyayım. Olur mu? Bak.
Teknofest'e hem lise düzeyinde hem üniversite düzeyinde Türkiye'nin her yerinden öğrenciler katılıyor. Uluslararası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarına 55 elektromobil, 9 hidromobil olmak üzere 64 takım katılıyor.